Keçi simülasyonu başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, ben bir keçiyim oyunu oynuyoruz. Burada çok fazla şey yok. Aslında görevlerimiz var. Görevler de yapacağız ama bakın bu keçi biziz. Bak.
Me.
Bir dakika, M falan diyor sanırım. Tuş ayarlarına bakmamız lazım canlar. Mesela B diyormuş.
Me.
Bu ne? Bunu değiştirelim. Hangi tuşa basınca desin? 1'e basınca desin mesela. Aa, 1 mi zaten? <laughs> Canlar bakalım bir dakika.
Çok iyi.
Bak çok güzel. Gerçek bir keçi gibi ama.
Me.
Bak. <laughs> Canlar keçiyiz.
Dil niye hep dışarıda?
Aa, 3 kere B B dersek görev yapıyormuşuz. Görev yaptık. Mesela sağ üstte görevlerimiz var. Bir engel üzerinde zıpla diyor ama bak. Böyle kafa atabiliyoruz bir yerlere. Bak şimdi.
Hop.
Gördün mü? Ve çok güçlü bir kediyiz.
Oo, kırdık biz.
Ne olursa olsun başımıza hiçbir şey gelmiyor canlar.
Ne? Neyiz biz?
Keçiyiz.
Kediyiz anladım diyorum ki.
Hayır, keçiyiz. Keçiyiz, her şeyi yıkabiliyoruz, böyle bir yerlere vurabiliyoruz. Mesela görevimizi yapmadan önce mesela bu adam burada takılı kalmış ya, kurtaralım. Dostum bak yürümüyorsun, takılı kalmışsın bak. Bak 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 bak, uçacaksın, hazır mısın? Türk Hava Yolları iyi yolculuklar diler.
1, 2, 3.
Uçmadı bu. Uçtu. Çok da uçamadı.
Attın.
Neyse canlar, bir engelin üzerinden zıpla diyordu.
Yani.
Şurayı engel sayarsa zıpladım üstünde. Evet, ilk görevimizi yaptık.
Evet, bu da oldu.
Ya bu serbest de dolaşabilirsin. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Yani keçisin ya, böyle istediğin her şeyi yapabilirsin.
Bak diyor zaten ne yapacağını biliyorsun diyor.
Bir yerde dilimizi yapıştırabiliyoruz diye biliyordum. Aa, atlayabiliyormuşuz öyle.
Ölü taklidi mi yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Aynen. Ay bayıldım. <laughs>
Dilimiz de dışarıda zaten.
Bana para ver, bana para ver. Ay bayıldım. <laughs>
<laughs> Ya şu yerdeki ne mesela?
Canlar dilimizi de yapıştırabiliyoruz diye biliyorum. Onun da tuşuna bakmak istiyorum. Hangisi olabilir acaba? Yala. E tuşuymuş. Bir yerleri yala... Ay yalayabiliyorum. Mesela tutup götürebiliyorum diye biliyorum mesela. Yapıştırabiliyorum. Anam dilim yapıştı mı?
Yapıştırıyorsun da gitmiyor. Onlar yere yapışık ya.
Aa bak dilim yapıştırabiliyorum. Aa bir dakika. Dilim orada, dilim orada, dilim acıdı.
Ay ezdin ezdin.
Bırakabilir misin dostum? Bırakabilir misin? <laughs> Şimdi ne yapacağını biliyorsun diyor. Ne yapacağım bilmiyorum.
Aynen ne yapacağını biliyormuşsun.
Ne yapacağım bilmiyorum.
Sana kim söyledi?
Hayır bilmiyorum. Dostum çekilin burada. Keçiler ne demek dünyayı yönetemez? Keçiler ne demek dünyayı yönetemez? Eylem yapıyorlar burada bir de.
Tüh, Allah.
Biz keçiler olarak dünyayı yöneteceğiz. Keçi krallığı kuracağım.
Keçi krallığı kuracağım.
Şimdi dünyada böyle bu şekilde dolaşabiliyoruz canlar ama farklı farklı görevler de yapıyoruz. Orada kule gibi bir yer var. Tırmanabiliyoruz mu onun üstüne? Bir yer gördüm, bir yer gördüm, gideceğim.
Nasıl tırmanacaksın oraya ya?
Bak şöyle takla da atabiliyorum biliyor musun?
Vay. Bak yine bir şeyler yaptın.
<laughs> Dostum burada ne yapıyorsun? Takılıp kalmışım burada yine. Hadi görüşürüz.
Hadi git sen. Hadi git. Ay korkudan bayıldı yazık.
Aa sen de bir keçisin. Ay bayıldı.
Keçi kardeş.
Dur yalayım uyandırıp.
Keçi.
Ay yanlışlıkla vurdum.
Oo.
Vallahi yalayacaktım. Heh, bak yalayıp yalayıp. Gel gel.
Yalıyorsun ya.
Gel keçi krallığı kuracağım. Sen benim ilk krallığımın askerisin. Heh, şurada bekle. Tamam.
<laughs> Çok iyi.
Aa, burada da var.
Aa, orada da keçi var. Merhaba, tanışalım mı? B.
Ay bizi gören bayılıyor.
Bizi gören niye bayılıyor? Ay ben de bayıldım.
Ay bayılacağım.
<laughs> Canlar değişik bir mantığı var. B'yi hangisinde yapıyorduk ya? E ile yapmıyor muyduk?
Birle.
Birle mi yapıyorduk pardon. B. B. Tamam, toplanın gelin. Yukarıda krallık kuralım.
<laughs> Yukarısında krallığın olduğunu nereden biliyorsun?
Buraya girebiliyor muyum?
Kim var burada?
İşte biliyorum bak, krallığımıza geldi. Keçi Kalesi.
Oo, keçi kalesi.
Tüm keçilerin kraliçesi olduğumuzu ilan edeceğiz.
Yes.
Evet. Keçi lider keçiniz olarak konuşuyorum. Bir gün dünyayı keçiler yönetecek. Önümde saygıyla eğilin.
Bak bak neler yapıyorlar.
Gördünüz mü?
Neler yapıyorlar.
Keçi kraliçesi olarak size ilk şeyi anlatıyorum.
Heh.
Dünyadaki tüm insanları yok edip keçilerin dünyayı yönetmesini sağlayacağız. <laughs>
İnsanları da yok etmeyeydiniz iyiydi.
Her birine biraz boynuz vurduğumuz zaman onlar da keçiye dönüşecek. Ama böyle saçma bir hikaye oldu canlar.
Vay.
<laughs> Ama burası bildiğin keçi şeyi.
Ama iyi oldu. Krallığı.
Aynen, onlar kafasını eğmişken ben biraz eğleneyim burada. Bak şöyle yalayabiliyoruz.
Niye biz geriye falan gidiyoruz?
Bak. Löp löp löp.
Al bir tane asker.
Şimdi ben B dediğim zaman herkes B diyecek. Aferin size askerler. Gidip şeye oturuyorum. Tahtıma oturuyorum. Burada da bir B diyeyim bakayım. Siz en büyük ordumsunuz. Oturayım şurada şeyime, tacıma.
Ya çok komik.
<laughs> Anam yanıyorum. Yanıyorum, kurtar.
Ne oldu bize?
<laughs> Bilmiyorum şu an ne oldu bilmiyorum.
Niye yanıyoruz biz?
Keçi tahtı için keçiler, köleleri çağırmak için R diyor. Aa, benim kölelerim varmış.
<laughs> Köleler gelin buraya.
At, yukarıdan mı düştün sen? Nereden geldin? Anam atlıyorsunuz. Bir dakika geliyorlar bak çağırdıkça.
Aa, bu çağırınca köleler atıyor kendini.
<laughs> Yukarıdan atlıyorlar. B diyeyim bakayım. Aferin size. <laughs>
Biraz geç dedin. Sen senkronizasyonu kullanmadın.
Ne yapacağım biliyorsun diyor. İnan ne yapacağım bilmiyorum canlar. Görevleri bilmiyorum. Bak farklı farklı görevler yapıyoruz ama mesela görevleri görebildiğimiz bir yer var mı onu da bilmiyorum.
Üzerinden atladın.
Görevler. Bir dakika. Ama bu görevleri yapmışız. Hava zamanı kolay. Geç uçuyorsak uçmamız lazım. Kısa duvar koşusu falan yapmamız lazım. Biraz gezelim canlar burada. Bak yine eylem yapıyorlar. Keçiler dünyayı yönetemez diyorlar. Geliyorum. Sinirlendim geliyorum.
Siz kimsiniz?
Dur geldim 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 geldim. Uçarak geleceğim hem de. Takla attım. Ay bir dakika olmadı. Bir daha geleceğim. Şov yapamadım. Takla atıp gelecektim.
Ya var ya aynen. Hep de böyle bir şey yapmaya çalışırken bir şey olur ya düşersin.
Geliyorum. Ha, ay, olmadı bir dakika. Bir dakika. Şov yapacağım size.
Ya sen yapamıyor olabilir misin şovunu?
<laughs> Geldim geldim geldim. Hop. Aha gördünüz.
Ay ayaklarına kapanmış gibi olduk ya.
Ben keçilerin lideriyim. Lütfen gidin buradan. Lütfen gidin buradan.
Nasıl da çığlık atıyorlar. Keçi geliyor.
<laughs> Bir gün dünyayı keçiler yönetecek. Siz de göreceksiniz. Eylem yaparak olmaz o iş.
Ama yapıyorlar.
Gidelim, orada kaydırak varmış. Hızlı da gidebiliyormuşum.
Nerede kaydırak? Ha şurada.
Yeni yeni çözüyoruz canlar. Aa, duvar koşusu. Kısa duvar koşusu diyor. Şurada olur mu? Bir dakika düştüm bir dakika.
Ama duvardan koşamıyorsun ki sen.
Bir dakika. Çıkabiliyor muyum buraya? Çıktım.
Çıkacaksın inşallah. Bugün çıkacaksın.
Kısa duvar koşusu. Koştum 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 koştum. Biraz uzun oldu burası.
Evet ama düşeceksin gibi sanki hissediyorum.
Biraz.
Neyse buna da şükür.
Nerede benim askerlerim?
B mi?
Nerede köleler?
Oo, kayan gidiyor, kayan gidiyor.
B deyin.
Bak kral şeyim var artık, tacım falan var, görüyorsun değil mi?
Evet ama kimse sözünü tutmuyor.
<laughs> Kimse sözümü... Aha gördün mü? Olduğum yerde takla falan atıyorum.
Maşallah sana. Kısa koşu olmadı.
Orada bir kaydırak vardı, bilmiyorum olmadı canlar. Şu kaydırağa çıkalım, daha keçisiz sonuçta tırmana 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 çıkarız diye düşünüyorum. Tırman tırman tırman.
Yani inşallah. Ümidimiz o yönde.
Yani dağ keçiler böyle her yerde gezebiliyor, biliyor musun böyle?
Maşallah diyorum. Daha da hiçbir şey demiyorum.
Şuradan geri çıkabilir miyim? Şuradan çıkabileceğim mi geri? Güzel güzel.
Hop.
Çıkabiliyorum hızlı.
Ve ne güzel kayacaktık ya.
Mükemmeliz. Şuradan kayacağım işte. Allah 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 Allah.
Geliyor. Ama çok attı.
Bulutlara ulaş tamamlandı. Görevimi yaptım canlar. <laughs>
Bulutlara ulaşmayı yaptık. Ay çarpacak işte, niye atlıyorsun üstüne?
Dilimle yakalarım diye düşünmüştüm. Bir dakika, araba yakalayamadım. Dilimle araba falan yakalayabilir miyim acaba diye düşünüyorum.
Bizim dilimiz niye dışarıda?
Keçi soyu seni yakalayacağım. Bekle, dilimle yakalayacağım. Eylem mi yapacaktın sen? Gel buraya.
Oo, dışarıda kaldık.
Biraz fazla uçtum sanki. Ne demek keçiler dünyayı yönetemez? Çıkın buradan.
Aynen.
Çıkın buradan gidin. Çıkın.
Ay biz bunu niye aldık ya? Yanımıza bu adam amcayı niye aldık?
Şuraya koyacağım.
Konuşamadım.
Diğer bahçeye koyacağım. Eylem yapıyor orada. <laughs> Tam bıraktım.
Seni minnak atmamışsın, adamı alıp geliyor.
Bak dostum, siz akıllanmadınız mı hala? Ha burada parti var.
Diye bağıran gidiyor.
Parti yapın. Hadi oynayalım hep birlikte.
Bir sıkıntı yok, partizan.
<laughs> Ay ne var bir dakika, özür dilerim. Davetsiz misafir gelişimini de yaptım. Sen yiyebiliyor musun şunları?
Yani var ya.
Şunları yiyebiliyor muyum?
Yiyip gitsek ya.
Dostum ne yapıyorsun? Ay özür dilerim.
Ay su oynayacaktık.
Yandı yandı, adam yanıyor. Adam yanıyor. Ben de yanıyorum. Yanıyorum, su yok mu?
Ay ne yapacağız?
<laughs> Su yok mu? Su yok mu? Şurada bir havuz gibi bir yer görmüştüm.
Ne yapacağız?
Yanıyorum vallahi yanıyorum. Yanıyorum, çekilin, su gibi bir şey görmüştüm, havuz gibi.
Ya yok yok.
Havuz. Ah bir dakika, söndüm. Söndüm. Ay yanıyordum az daha.
Su gibi bir şey yok.
Değil mi? Boşmuş.
Su gibi bir şey yok. O boş bir kova.
Kovayı götüreyim de adamın üstüne su dökeriz belki.
Acaba gitsen de olan suyun içine mi girseydin?
Aa bu ne? Dostum ne oldu sana böyle?
İşte o
Yalasam uyanır mı acaba? Uyandı! Ben iyileştirici bir keçiyim.
ya
Yaladığım uylanıyor.
yalayınca iyileşiyorlar.
Bir dakika bak, birine vuracağım.
Sevince iyileşiyor.
Bak yaladım. İyileşmedi. Yaladım. Kalk hadi. Aa, onun iyileşesi varmış.
Bir daha yala.
Benimle alakası yokmuş. Böyle arkanız döndüğünüz zaman göremeyeceğim mi sandın size he? Hanginiz söylüyordu keçiler dünyayı yönetemez diye? Sen misin?
<laughs> Hayır ben değilim diyor.
He? Doğru söyle, sen misin? <laughs>
İkimize de neler yaptın diyor.
Dostum parti yasak. Saat 12'yi geçti. Ay ne oldu?
Araba mı çarptı bize?
Patlayan bir şeye vurdum herhalde ben.
Ay hayır ya.
<laughs> Şu an geliyorum, parti yapıyordunuz.
Neredeyiz şu anda?
Nerede parti yapıyordunuz? Ben baya böyle farklı yerlere gittim. Canlar harita değiştirebiliyoruz diye biliyorum. Şu an haritanın dışında mıyım?
Woohoo! Şu an içine atladım. Bir dalış yaptım haritanın içine.
Şu an görevleri de aynı zamanda yapıyoruz zaten gezerken. Bak anlatamadım size. Keçiler dünyayı yönetebilir. Ya dağılsanıza buradan. Dur şuraya şeyleri çağırayım. Eylem çağırıyordum. Burayı keçi dolduracağım. Bir daha burada eylem yapamayacaksınız. Gelin keçi kardeşler.
Oh, uça uça geliyorlar.
Gel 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 gel. Bura keçiler dolduracak burayı. Gel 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 gel. Burada eylem yapamayacaksınız bir daha.
Ya var ya. Çok fena, çok fena oldu.
Bir daha burada eylem yapamayacaksınız. M'de bakayım.
Hayır demiyorlar.
Nerede? Bak hala eylem yapıyorlar.
Artık yılmışlar. Artık yılmışlar.
Hala eylem yapıyorlar.
Kalkın gidin buradan.
Burada bir daha kimse eylem yapamaz.
Kalkın gidin. Bir de çığlığa bak.
Çok fazla keçi var. Topu da götüreyim buradan. Yalayıp alayım. Bir dakika. Alamadım. Buradan tırlar gidiyor. Biz de sanırım diğer haritaya geçebiliyoruz canlar.
Dık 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 dık.
Şu an sanırım aynen yeni bölgeye geçmek ister misin diyor. Geç deyip yeni bölgeyi de görmek istiyorum ve orada bırakacağım. Eğer beğenirseniz farklı görevler yaparak devam edeceğiz. Bak diyor burada alıp götürebilirsin diyor.
Nereye gideceğiz?
Dostum bir dakika. Burası neresi? Burada keçi birliği kuracaktım.
Sen niye önümüze öyle bayıldın ki?
Hiçbir şey yapmadım, rol yapıyorsun.
Bayıldı yani.
Futbolda olsa hakem kırmızı kart gösterir sana. Hah yaladım bir daha.
Rol yapma arkadaş. Ay araba çarptı.
Anam araba burada arkada. Yalayacağım seni dur. Ha geliyorum. Geliyorum. Tepeceğim seni.
Ya hayır ya.
Geliyorum.
Arabayı tepemeyiz de.
Tepeceğim. Yakalayacağım tepeceğim. Yakalayacağım.
Hayır.
İlla kırmızı ışıkta yakalayacağım seni.
Bırak.
İlla kırmızı ışıkta yakalayacağım seni.
Ya bırak. Bırak. Kırmızı ışık yok burada.
Hayır çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor.
Evet o yüzden peşini bırak.
Hayır. Tam tır teperim ben de.
Niye tır tepiyorsun? Tır seni tepti.
Tır tepmek güzel bir fikir değildi canlar. <laughs> Bayağı uzaktaki bir objeye vur diyor.
Tır seni tepti.
Tıra vurduk biz de. Oyun farklı bir oyun. Beğendiyseniz devamı gelsin istiyorsanız, farklı şeyler yapalım istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın canlar.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.